Yazan Anayasa Mahkemesi kararı herkes için bağlayıcı, ona uyacak. Ben onu tanımıyorum, uymuyorum, tanımıyorum da uymuyorum da diyen sensin. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyacağımızı anayasada taahhüt etmişiz. A İ M kararlarına uymayan sensin. İşine gelmediğinde Anayasa Mahkemesi'ni birinci kademe mahkemesiyle karşısına geçen sensin. Şimdi bana Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kararını tanımıyorum. Ben Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kararıyla atadığı kayyımı ve partiye kayyımı yönettirmeyi kabul etmiyorum. Benim il başkanım yanımdadır, Özgür Çelik'tir. Onunla birlikte partimizi yönetiyoruz. Aman yok efendim, tutmuş sokakları karıştırmam. Ben sokağa kimseyi davet etmedim ki. Sokak çağrısı yapacağım zaman yaparım. Bunu da Tayyip Erdoğan'a sormam. Ama ben insanları baba evine davet ettim. Onları sokakta Tayyip Erdoğan bıraktı. İl başkanlığına sokmadı. Sokakta bıraktı, oraları karıştırmaya çalıştı. Herkese itidal telkin ettik. Şunu bilsinler. Efendim sokağa mı çağırıyorsun? Sokağa çağırmak icap ettiği gün hiç tereddüt etmem. Gün o gün değil. Onu yaptırmasınlar, yaptırmasınlar, yaptırmasınlar. Yapmaya niyetli değiliz. Tüm yöneticilerimizle, tüm ekibimizle birlikte hiç kimsenin zorda kalmayacağı, demokratik sınırların dışına çıkmayacağı, herkesin demokratik yarışlar sonucunda ülkede iktidarların el değiştireceği yarınları ümit ediyoruz. Ama sokak ve meydan şiddet üretmedikten sonra haktır. Bu hakkı kullanmaktan da asla geri durmayız. Demokrasi tepki ve protesto rejimidir. Yaptığınız işler protestoya açık işlerse protesto görürsünüz. Bundan da bir adım geride durmayız. Ama bir polisin burnu kanamasın diye verdiğimiz emeği ben biliyorum. En yakınımdaki arkadaşlarım biliyor, koruma ekibimiz biliyor. Asla ve asla böyle bir şey istemem. Ayrıca polislere bir sandık koysan bunları yüzde seksenle götüreceklerini de bütün araştırmalar söylüyor. Türkiye'nin en mağdur meslek grubu polisler. O çocukların üzerinden bana laf oyunu yapmasın.
Özgür Bey, her şeyden önce.